Bu videoda rugby tutuşu diye adlandırılan süt emzirme pozisyonunu öğreneceksiniz. Bu pozisyon sezaryen doğum yapan annelerin karın bölgelerine ağırlık vermelerini önlediği için mükemmeldir. Bu pozisyon sayesinde anne ne olduğunu görür ve böylece bebeği kolayca yönlendirebilir. Rahat bir şekilde yerleşin. Omuzlarınızı ve başınızı destekleyecek şekilde koltuk minderleri yerleştirin. Kaslarınız gevşemiş olmalı ve rahatlamış olmalısınız. Bebeği meme ucunun seviyesinde olacak şekilde minderin üzerine yerleştirin. Kolunuz bebeği alttan destekler. Elinizin avuç içiyle bebeğin kürek kemiklerini tutun ve işaret parmağınızla baş parmağınızı bebeğin kulaklarının arkasına yerleştirin. Baskı yapmayın, yoksa bebek için acı verici ve yararsız olur. Bebeğin vücudunun alt kısmı minderde uzanmalı. Bebeğin poposu koltuğunuzun arkasına dokunabilir. Bebeğin üst dudağını meme ucunuzla gıdıklayın. Ağzını tamamen açtığında bebeği hızlıca göğsünüze yaklaştırın. Bebeğin üzerine eğilmeyin fakat avuç içlerinizle bebeğin kürek kemiklerini iterek başını daha yakın hale getirin. Bu herhangi bir rahatsız edici pozisyonu engelleyecektir. Başı oldukça hassas olduğundan ve bebeğin içgüdüsel olarak göğse yaklaşmaktansa uzaklaşmasına neden olacağından başını ittirmeyin.